Şu anda mecliste devam eden bir adalet nöbeti var ve karşı tarafta neler oldu onu çok kısaca bu basın toplantısında kamuoyunu biraz bilgilendirmek için de yapıyoruz. Yoksa benim şahsi olarak haddime değil Emine annenin adalet mücadelesini anlatmak. Çünkü en büyük direnişi o gösteriyor. Ben dava dosyasını ve bu dosyanın bilinçli bir şekilde belki tartışılmayan boyutlarını, kamuoyunda yaratılan algıyı en azından açıklamak için bunu yapıyorum. Ne olmuştu? 14 Haziran 2018'de olay tarihi, onu hemen söyleyeyim. Bu olay meydana geldi. Çok sayıda yaralı var Şenyaşar ailesinden. Onlara geçiyorum. İlk hukuksuzluk şurada başladı zaten. Dava hemen açılmadı. 18 ay sonra iddianame hazırlandı ve hastanede katledilen Hacı Esvet Şenyaşar'ın cinayet meselesi dava konusu yapılmadı. O da yıllar sonra Emine annenin direnişi sonucunda hastanedeki katliam görüntüleri sebebiyle dava açıldı.